Umut.
Doğa,
Günaydın.
günaydın.
Ne haber?
İyi. Nursema deli sanmasın diye attım kendimi dışarı. Öyle takılıyorum işte.
O ne demek be? Niye deli zannedecek seni?
Psikoloğa gitmem gerekiyormuş, öyle dedi. Kimse de demiyor ki bu adam boş yere içeri girdi diye. Üzülmek de suç oldu artık.
Onlar da bana hep suratına sık diyorlardı. Ve onlar istiyor ki böyle karşısındaki insan sürekli gülüp oynasın.
Gerçi ben kime neyi anlatıyorum ki? Sen de neticede bir Ünal zedesin.
Hah, aynen öyle. Benim bütün hayat enerjimi aldılar.
Ya Doğa, Nursema biraz pasif agresif.
Onun annesi de öyle.
Yani bağırmıyor, çağırmıyor ama böyle o enerjisiyle bazen gerçekten sinir ediyor beni. Şimdi Rüzgar'ın yanında çalışıyor ya. Ben çok yoruluyorum, sen evde yatıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun diye söyleniyor bana. Ya daha 3 gün oldu.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Pembe onu dolduruyordur. Ben o evin düzenini çok iyi biliyorum. Pembe bir şeye karışmadan duramaz.
Nasıl olacak bilmiyorum. İyi ki bir hata yaptık ya. Bunlar için para ne kadar önemliymiş.
Öyle zaten. Olmazsa olmazları. Bu arada Fatih'e de birini bulmuşlar.
<laughs> Hiç şaşırmadım.
Günaydın.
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 Ne yapıyorsunuz burada ya? Hadi yürüyelim gelin. Siz kader birliği mi yaptınız? Hayırdır? Yani böyle ülkenin depresyon seviyesini belli eden fotoğraf gibisiniz ya. Bu ne hal?
Çok böyle karşılaştık, dertleşiyoruz işte.
İyi. Yani evden çıkmış olman da sevindirici. Doğacığım, sen de birazcık artık gülümsemeyi mi denesen acaba? Hep böyle asık suratlı kalacaksın diye korkmaya başladım.
Ay abartma Alev.
Hayır yani böyle yürüyen radyasyon gibi dolanmak nedir? Kendinize gelin.
Vallahi biz kendimizdeyiz Alev. Asıl sen kendine gel.
Unutma, sen de bir Ünal zedesin.
Ha yani birlik olalım, onları gömelim diyorsunuz.
Yani.
İyi, bana uyar. Hadi bakalım. Başlayalım.
Hı. Oğlumun kıyafetleri de hazır oldu.
Aa, Zülker geldi. Zülker. Allah'ım. Bu ne?
Çok güzel maşallah değil mi?
Ah canım benim ya.
Ya Nilay, yalnız biraz yaygaracağı bu.
Peki meyliyor mu?
Yok mu ölüyor? Ya daha bu yavru kuzu ya. Bana bak, siz bunu gizleyemezsiniz, ben diyeyim.
Dur bakalım, bakacağız çaresine. Ver. Gel minnoşum gel. Oy.
Ben mutfağa gidiyorum, bir şey olursa çağır ben, tamam mı?
Tamam tamam. Oy evine hoş geldin. Hadi gel seni götürelim. Oy. Biz geldik.
Allah! Bismillah, bismillah, bismillah. Bu ne?
Ben Mustafa'm.
Oh, oy.
Sen yeter ki mutlu ol Mustafa'm.
Oy, sana kurban olurum ben. Ne tatlı bir şeysin sen.
Yalnız kuş gibi saklayamayız.
Evet, biliyorum. Bir çaresine bakacağız artık. Allah senden razı olsun Nilay ya.
Cümlemize Mustafa'm.
Bunun adını ne koyacağız?
Anlamlı bir şey olsun. Romeo olsun mu?
O ne ya?
Bilindik en aşık adam. Hem bizim aşkımızın simgesi olur.
Olsun. Romeo, hoş geldin. Hoş geldin Romeo.
Hoş geldin oğlucumuz.
Aa Nursema.
Müsaitsen gelebilir miyim?
Gel tabii. Gel, Doğa da içeride.
Nursema, hoş geldin.
Hoş buldum. Hii. Halasının canı. Halasının canı. Seni yerim.
Ya ben seni görünce şaşırdım. Bana triplisin sanıyordum.
Olan oldu. Yapacak bir şey yok. Ben seninle Umut'la ilgili konuşmaya geldim.
Biz de bugün yürüyüşte karşılaştık Umut'la.
Benim zorumla çıktı zaten dışarıya.
Umut hiç iyi değil. Ben konuşuyorum ama bir faydası olmuyor. Sen onun en yakınısın. O yüzden sana geldim Alev. Söyle ben ne yapayım?
Yani Nursema baymanı anlıyorum. Ama bu çocuk da çok zor günler yaşadı. Yani hatta senin için kendi hayatından bile vazgeçti.
Biliyorum, farkındayım. Ama ben de onun için çok fedakarlık yaptım.
Mesela Nursema ne yaptın?
Doğa sen de biliyorsun. Bizim evden ayrılıp başka eve çıkan tek kişi benim. Bu büyük bir şey. Çalışıyorum. Yani benim elimden de bu kadarı geliyor.
Tamam. Şimdi kim neyi ne kadar yaptı onu konuşmayacağız. Bir çözüm bulacağız.
Umut eskiden ne yapmayı seviyordu?
Sürpriz mi yapsam acaba ona?
Nasıl bir sürpriz?
Ya Umut'un yapmayı en çok sevdiği şey sen de biliyorsun. Sahneye çıkmak, şarkı söylemek. Çıktığı barı mı ayarlasam acaba? Siz de gelirsiniz.
Bak bu iyi bir fikir.
Ben getiririm Umut'u. Şimdi seninle çıkarsa evden anlar.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hem ona da moral olur. Siz uygunsanız bu akşam yapalım mı?
Yapalım yapalım. Yani bir an önce yapalım ki hemen kendine gelsin.
Tamam. O zaman ben barı ayarlayayım. Akşam orada görüşürüz.
Anlaştık.
Çok teşekkürler.
Ya ne demek ki Umut iyi olsun da.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi oğlum vallahi hayırlı haberlerini bekliyorum.
İnşallah anne bakalım.
Ya bu kız gerçekten iyi mi? Daha biz görmedik de.
Görmene gerek yok yenge. Ben gördüm yeter.
Fatih'ciğim sen Doğa'yı da görmüştün. Kız bir sene içinde Deccal'a hatta Firavun'a dönüştü.
Ya sabır ya.
Yavrucuğum Doğa bizim ailemiz gibi değildi. Şimdi bu kız ayıp bilen, edep bilen bir aileye mensup. Ne demişler? Asil azmaz, bal kokmaz.
Hayırlısı. Sen o zaman şey iş edersin.
Ben şey ederim.
Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Ay şunlara bak ne güzel. Kendi aralarında anlaşıyorlar maşallah. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Amin. Maşallah. Fatih'ciğim darısı başına.
Yenge sen Fatih demeden cümle kuramıyor musun?
İnsan sevdiğine takılırmış Fatih. Boş ver.
Ay çocuklar ne diyeceğim? Amcanıza söyleyin de bir ara bir uğrasın ya da ne bileyim yemeğe gelsin. İlla bir şey mi olması lazım?
Tamam anne söylerim ben. Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle.
Rahatsız olmasın.
Tamam tamam hadi yavrum.
Mustafa'm görüşürüz.
Hadi ben de bir babana bakayım. Sabah baktığımda daha uyanmamıştı.
Anneciğim, Allah herkese senin gibi hanım nasip etsin. Canım annem benim.